Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kardeşim Onur'la beraber makyaj malzemelerini biliyor mu bilmiyor mu onu deneyeceğiz. Deneyelim dedik. Şimdi ben sırayla soracağım. Her sorduğu için bir puan kazanacak.
Ama aynı şeyler de var burada.
Farklılarını sormaya çalışacağım.
<laughs> Bunun o aynı değil mi?
Ay, farklılarını sormaya çalışacağım. Gerçi bilir çünkü çok fazla yanımda olduğu için. Şu an bu başladı değil mi? Aynen başlamış.
Evet.
Başlayalım. Bununla başlayalım.
Toka. Aç bir ama.
Açalım.
Böyle nereden bileyim? Far.
Şey geçme. Küfür edemiyorum.
Rimel.
Rimel, evet.
Ama az önce sen ona far demiştin.
Ben derim, sen deme.
Palet.
Ne palet ama?
<laughs> Palet işte. <laughs>
Ama ne palet yani, bunların hepsi palet. Birden çok var sonuçta.
Ha. Bakayım.
Daha böyle renkli. Hani bunu nereye sürersin mantıken?
Yanak. <laughs>
Bilerek yapma, doğru söyle.
Vallahi palet işte o kadar biliyorum.
Far paleti o. Neyse, bunu bilemedi.
Far paleti.
Bir tane bildirim hele. Ay.
Kaçta kaç yapmam gerekiyor?
Ne kadar yani, 10'da 10 yapmam lazım.
Bu ne?
Bu da palet ama ne paleti? Ay, üstünde yazıyor. Dur şurayı tutayım. Burada da yazıyormuş.
Bu da mı far paleti?
Her yerde yazıyor şu an. Hayır, far değil bu.
O zaman
Hadi da bu seni <laughs> bekleyeceğiz.
bu ne paletiydi?
Bilmiyorsan pas de.
Pas.
Bu highlighter paleti. Bu.
Bakayım.
Onur'u pek anlamıyorum.
Maskara mı?
Hayır, maskara değil.
Aç bir bakayım.
Bu şekilde.
Kontür.
Hayır. Kontür koyu olur, kahverengi.
Bilmiyorum o kadar. Aklıma gelenleri sallıyorum.
Pas mı? Bu şey kapatıcı yani. Ben de bilmiyormuşum.
<laughs> Kolay şeylerden sor. Ben hep zorlardan gidiyorum. Bu ne? Bunu ilk defa gördüm.
Dudağımıza sürüyoruz. Kokusu çok güzel.
Dudak koruyucu. Ne olabilir başka?
Dudağıma şu an ne yaptı bu?
Parlaklık verdi.
Yani ne bu?
Parlatıcı.
Aynen. Saf işte. Erkekler böyledirler. Bunu bilirsin.
BB krem.
Gerçi siz göremiyorsunuz. Işık çok vuruyor şöyle. BB krem. Üstünde yazıyormuş zaten. Başka ne gösterebilirim ki?
<laughs> Ruj.
Yani bunu da bil bir zahmet. Fırçaları soralım. Bu ne fırçası olabilir yani tahminen?
Allık.
Hayır. Ben allık sürmedim az <laughs> önceki videoda. Neyse geçti artık.
Neyse. Başka ne olabilir?
Şimdi süreyim, ne olacak ki?
Fondöten. Fondöten fırçası buydu.
Teknik bir sıkıntı yaşanıyor şu anda. Şunu git topla gel. Telefonun arkasına tutturduğumuz, dayadığımız şey kaydığı için olmadı. Tamam, o kadar uzun bekleme hadi. 3 dakika oldu.
Stand varmış o yüzden.
Bunun içine başka bir şey atalım bence. Onu çek, o kırılır.
Olmaz.
Tamam, bunu bilemedim. Bu kontür, yani ben kontür için kullanıyorum en azından. Bu
O highlighter.
pudra.
Pudra. Tamam.
Bu az önce söylediğim. Sana bastım.
Highlighter.
Evet, highlighter. Bu
O fondöten. <laughs> Bu resim fırçasına daha çok benziyor.
far fırçası. Yani şu bilemediğin paletin fırçası.
Tamam.
Bir de şu kaldı son olarak. Yani benim için ben bunu öyle kullanıyorum en azından.
Allık.
Evet, allık.
O
Bitti. Fırçalardan 3 tane bildi. Makyaj malzemelerinden de ruju bildi.
2 ya da 3. Bir de şu bir tane bir şey daha bilmiştim.
Rimeli bildi.
Evet.
Parlatıcıyı bildi. 3-5 tane. Bilemediği için dövüyoruz. <laughs> Geçen bana su attığı için bu az bile. Ama böyle yani bilemedi. Söylemek istediğim bir şey var mı? Kamera karşısında çok donuyor. Yani donuk kalıyor. Normalde böyle değil. Car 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 konuşur yani.
Bence de.
Baya baya konuşur.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Videoların devamı gelecek.
Videoları ailecek, yani ailemle çekmeye devam edeceğim. Çünkü aşırı komik bir ailem var ama dediğim gibi kamera karşısında çok fazla kendilerini gösteremiyorlar. Bunun için de bir çözüm bulmayı düşüneceğim.
Gizli kamera koyuyor.
Bitirebiliriz.
Bay bay.